Günaydın. Bugünkü konumuz kasık fıtıkları. Toplumda çok yaygın. 20 milyon civarında insan yıllık dünya üzerinde bu hastalık nedeniyle, bu cerrahi patoloji nedeniyle ameliyat oluyor. Tabii günümüzde kasık fıtığı cerrahisi birçok alanda olduğu gibi gittikçe ayrıntılı bir hal alıyor. Birçok cerrahi teknikler ortaya konuyor. Onlarla ilgili ameliyatlardan sonra yaşanan sıkıntılar nedeniyle hastalarımız bize geliyor ve birçok soruyla karşılaşıyoruz. Bugün kabaca genel hatlarıyla bize gelen soruları, hastalarımızdan bize yöneltilen soruları güncel bilgiler, güncel dünyada olan bilgiler, uygulamalarla birlikte sizlere iletmeye çalışacağım. Kasık fıtığında en çok hastalarımızın sorduğu sorulardan biri, hocam açık ameliyat mı olalım yoksa kapalı ameliyat mı? Yani laparoskopik ameliyat mı olalım? Şimdi tabii güncel hasta yaklaşımlarında hastaya göre tedavi biçimi belirlemek biliyorsunuz temel bir ilke haline aldı. Ama genel olarak her ameliyat tekniğinin avantajları ve kendine göre dezavantajları mevcut. Günümüzde laparoskopik kasık fıtığı ameliyatları dünyada da böyle çok beklenildiği kadar yaygınlaşmadı maalesef. Burada birkaç tane faktör var tabii laparoskopik cerrahinin bu kadar kasık fıtığında yaygınlaşmama sebepleri neler diye baktığımız zaman, örneğin son okuduğum bir makalede İspanya'da yaklaşık vakaların %10'u laparoskopik yapılıyor. İngiltere'de bu oran %40, Almanya'da %50'lere çıkıyor. Diğer Avrupa ülkelerinde de kasık fıtıklarının tamamının laparoskopik olarak yapılmadığını görüyoruz. Gerçek ne, yapılması gereken ne, bunlardan bahsedecek olursak, tabii laparoskopik cerrahi için bir öğrenme eğrisi var. Açık cerrahiye göre biraz daha <clears throat> öğrenmesi ve öğretmesi zor olan bir ameliyat. Belli bir zaman geçmesi ve belli bir tecrübe kazanılması gerekiyor. Bu önemli bir etken laparoskopik kasık fıtığı cerrahisinin çok yaygınlaşmamasında. İkinci etken tabii ki maliyetler. Laparoskopik olarak yapılan kasık fıtığı ameliyatlarının maliyetleri açık ameliyatlara göre bir miktar daha fazla. Belli bir tecrübe gerektiriyor olması, belli bir sayıda ameliyat yapmış olmak, bu konuda tecrübe kazanmak gerekliliği şu anda laparoskopik cerrahinin çok yaygınlaşmamasının sebepleri. Ancak burada bir tekniğin şu an itibariyle çok yaygınlaşmamış olması bizi doğrulardan, gerçeklerden uzaklaştırmamalı.
Dünya Fıtık Cemiyeti'nin bu konuyla ilgili 2018 yılında yayınlamış olduğu bir genel kurallar dizisi, kılavuz dizisi var, öneriler dizisi var. Ondan sonra da çeşitli cemiyetler tarafından, çeşitli topluluklar tarafından öneriler yayınlanıyor. Şunu bilmek lazım, belli şeyler oturmuş vaziyette ama bazı şeyler hala fıtık cerrahisi alanında da tartışılıyor. Şimdi soruya tekrar dönersek, soruyu cevaplamaya. Dediğim gibi bu teknikleri hastaya göre dizayn etmekte öncelikle fayda var. Bunu bir örnekle ifade edeyim. Laparoskopik cerrahi yapabilmek için hemen her zaman genel anestezi vermek zorundayız. Yani hastanın entübe edilmesi gerekiyor. Fakat açık cerrahide spinal yöntem ya da lokal yöntem dediğimiz yöntemlerle ameliyat yapabiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Örneğin bir hasta düşünün. 70 yaşında, kalp rahatsızlığı var, akciğer rahatsızlıkları var, başka belki yandaş hastalıkları var. Bu tür bir hastada genel anestezi vermenin riskleri çok fazla ise o zaman açık cerrahi tercih edilebilir. Dolayısıyla burada bir temel farklılığı ortaya koymuş oluyoruz. Açık cerrahi lokal anestezi ya da spinal anestezi ile yapılabilir ama laparoskopik cerrahi için çoğu zaman, hemen her zaman bizim hastaya genel anestezi vermemiz gerekiyor. Peki laparoskopik cerrahiyi kimde tercih edelim, nasıl tercih edelim, avantajları neler? Bunlardan da bahsetmek lazım. Yapılan araştırmalara göre iki teknik arasında nüks açısından, tekrar açısından, yani açık ve kapalı yöntemler, laparoskopik yöntemler arasında çok ciddi bir farklılık yok. Peki farkı oluşturan ne? Yani biz niye laparoskopik cerrahiyi tercih ediyoruz? Laparoskopik cerrahi tercih etmek için yani avantajları dediğimiz kısmı incelediğimiz zaman birincisi bu hastalar çok daha kısa sürede normal hayatlarına geri dönebiliyorlar. Bunu birçok randomize çalışmayla, randomize kontrollü çalışmayla ortaya konmuş. Ayrıca bu hastalarda, laparoskopik cerrahi yapılan hastalarda kronik ağrı dediğimiz ve bu ameliyatın bir komplikasyonu olarak düşünebileceğimiz sıkıntı daha az görülüyor. Minimal invaziv bir işlem olması dolayısıyla. Demek ki bu iki özelliği laparoskopinin, yani daha az ağrı olması, işe dönüş süresinin daha kısa olması laparoskopik cerrahiyi avantajlı bir hale getiriyor. Bunun dışında yine laparoskopik cerrahide bizim potansiyel fıtık alanları dediğimiz femoral fıtık gibi, obturatör fıtığı gibi fıtıkları görüp bunları da eş zamanlı olarak tedavi etme şansımız mevcut. Dolayısıyla laparoskopik cerrahi bugün bir takım Dünyadaki handikaplardan, ülkemizdeki handikaplardan dolayı şu anda çok yaygın kullanılmasa da görünen o ki süreç içerisinde bu ameliyat tipi yaygınlaşacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki hastanın genel anestezi alamadığı, bahsettiğim gibi yandaş hastalıkları olduğu durumlarda da açık ameliyat tercih edilebilir. Peki yama ile ilgili sorular geliyor. Yani yama kullanalım mı, kullanmayalım mı? Yani şu anda ülkemizdeki pratikte de yama kullanılmadan yapılan ameliyat sayısı çok çok az, belki yok gibi. Birçok hastada yamalar güvenle kullanılıyor. Son dönemde üretilen polipropilen yapılı yamalar özellikle çok yaygın kullanılıyor. Çok ciddi komplikasyonlar bu yamalara ait görmüyoruz. Burada bir oturmuş bir sistematik var. Dolayısıyla konuyu özetleyecek olursak fıtık cerrahisinde, kasık fıtığı cerrahisinde laparoskopik teknik ön plana çıkmaya başladı ve daha fazla miktarda laparoskopik cerrahi yapılıyor ve açık cerrahiye göre bazı avantajları mutlaka mevcut. Dezavantajlı olduğu nokta dediğim gibi genel anestezi gerektirmesi ve mutlaka maliyet anlamında biraz daha maliyetli bir ameliyat olması. Ama karar verilirken bu hangi ameliyat tipinin uygulanacağını mutlaka cerrahla hastanın ayrıntılı görüşmesi, bu tekniklerin avantaj ve dezavantajlarını bilmesinde fayda var. Çok kısaca kapalı ameliyatı birazcık daha, laparoskopik ameliyatı birazcık daha açacak olursak iki teknik kullanıyoruz. TEP ve TAP teknikleri. Bunlardan bir tanesi, yani TAP tekniğinde karın içerisinden fıtık tamirini gerçekleştiriyoruz. TEP tamirinde ise karın içerisine girmeden preperitoneal alan dediğimiz bölgede çalışarak bu ameliyatı gerçekleştiriyoruz. Her iki ameliyat da uygulanıyor. TEP ameliyatı da, TAP ameliyatı da. Bunların da kendine göre göreceli avantaj ve dezavantajları var. Hastanın durumuna göre, hastanın kliniğine göre bu iki teknikten biri seçilebilir. Fıtık ameliyatı olurken de burada çok kısa bir video ve çok kısa bir bilgilendirme oldu. Birçok başka faktör ameliyat tipinin belirlemesinde etkili oluyor. Dolayısıyla bu konuda güvenilir, deneyimli bir cerrahla görüşüp onun önerileri doğrultusunda ameliyat tipinize karar vermenizi öneririm. Herkese iyi günler diliyorum.